Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün yeni videosuyla ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugünün ikinci videosu arkadaşlar, e, hayatta kalma veya survival diye tahmin edebilirsiniz. Ama bunların hiçbirisi değil. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane şehir oluşturacağız. Benim bir tane şehrim vardı ama onu klasik yapıştırıp yapmıştım. Seçmiştim daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Dünya yaratıcı da hatta burada. Budu yapacağım şey. Bazı şeyler yapmıştım. İşte ev, herhangi ev, işte savunma sistemleri vesaire yapmıştım. Ama genellikle ana yerlere atmadım. O yüzden bu video biraz uzun olabilir. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. on dakikadan uzun olacak yüksek ihtimal bu video. Şehir oluşturacağız arkadaşlar. Daha doğrusu ilçe gibi bir yer olacak. Öyle bir yer oluşturmayı planlıyorum. Bugün sizlerle birlikte onu oluşturacağız. Birinci, bugün birinci videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir ve Fethet oynamıştık. Bugünün ikinci videosu ise Minecraft'ta şehir oluşturma dediğim gibi. Şimdi oluşturalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı şeyler oluşturmuştum. Hatta metro da yapmıştım arkadaşlar. Metro dediğimde şurası arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Ee, şuraya da Türk bayrağı kattım. Burası arkadaşlar. Şu böyle bir şurası arkadaşlar metro. Ne yazdım öyle, metro işte. Metro anlamına geliyor. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan da tekrar girmeniz lazım. Girdikten sonra buradan geliyorsunuz. Burada vagonlar koyacak yeri yapacağım. Oraya yapmadım. Bugün her şeyi halledebiliriz arkadaşlar. Ama bu tek bir videoda olmaz dediğim gibi. Hızlı tren gibi oldu arkadaşlar bu. Bu arada tren bu. Bu arada arkadaşlar tren bu değil. Burası Luna Park gibi bir yer.
Burası arkadaşlar Luna Park gibi bir yer dediğim gibi. Burası savunma yerimiz arkadaşlar. Şuraya güzel bir kapı yaptım. Korunaklı değil evet. Ama buraları dediğim gibi korunaklı yapacağım. Şimdilik tanıtıyorum size. Ondan sonra geliştirmeye geçeceğiz. Burası arkadaşlar herhangi bir yaratık, Minecraft'taki yaratıklar, işte zombi, örümcek gibi vesaire, iskelet veya okçu iskelet gibi gelirse buradan savunacağız. Ve onları ve onları öldürmeye çalışacağız. Dediğim gibi korunmak için. Yaratıcı modunda dediğim gibi. Bunu arkadaşlar hayatta kalma modunda da yapabiliriz ama biraz zor dediğim gibi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce arkadaşlar, yani burası sokaklar gibi olacak arkadaşlar. Sokaklar dediğimde nasıl yer olacak? Sokaklarda ne olur arkadaşlar? Yol olur. Yolda arkadaşlar e, toprak yoldan yapacağım. Şöyle olacak. Nether küreğimizi aldık. Şöyle mesela. Şöyle kıralım. Şuraları ilk önce arkadaşlar kıralım. Ondan sonra oluşturmaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu videodan önce diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. O video da güzel oldu. Bir ve fethet arkadaşlar bilgi yarışması dediğim gibi. Şuraya koymasak, yerine şuraya koysak veya şuraya olur aslında. Şöyle yollarımızı yapalım. Biraz düz olmayacak evet yollar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şurayı arkadaşlar suyla kapatmayı düşünüyorum. Ay pardon. Burayı suyla kapatmayacağız. Suyla kapatacağım yer arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası arkadaşlar. Burası boşluk. Yani burayı altını kapatacağım. Ondan sonra suyla kapatacağım. Daha içlerini oluşturmadım arkadaşlar çoğunluğunu. Şöyle gelelim. Böyle arkadaşlar oluşturabiliyorsunuz. Bura metroya gidecek. Metroda yaptım şehri.
Hızlı tren gibi olacak arkadaşlar metroda. Şuraya koyalım bunu da. Pardon. Şöyle koyalım. Çok iyi oldu. Hayır, yanlışlıkla koydum. Bir şey olmaz arkadaşlar. Tamamdır. Burayı rahatlıkla oluşturduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi niye oluşturabiliriz? Başka arkadaşlar. Buraya yol yapabiliriz. Buradan buraya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sadece yol dediğim gibi yapmayacağım arkadaşlar. İşte karakol, itfaiye, hastane, ana yerleri yapacağım. Hatta gıda içinde bir yer yapacağım. Market gibi bir yer. Biraz zor olacak ama arkadaşlar bir şey olmaz. Buradan da arkadaşlar başka bir yerde ev var mı? Yok yüksek ihtimal. Burası arkadaşlar, bu metroyu yapmamın sebebi buradan insanlar çıksın gitsin yani. Çıksın gitsin dediklerimde başka bir yere seyahat etmek için. Bak, başka bir yere seyahat etmek için gidebilirler. Oradan gitmek için yol ayırdım. Bence güzel olmuş. Şurayı şöyle yapsam aslında olur. Patlar mı? Patlayacaktı umarım. Çok iyi. Acayip iyi. Şurayı kırayım. Tamamdır. Çok iyi. Şunu da koyalım. Tamamdır. Çok iyi oldu. Yarasalar çıkar mısınız? Yer altından geçiyor arkadaşlar bu tren. Bu metro daha doğrusu. Şöyle koyalım arkadaşlar. Buraya su basabilir çünkü. Çıkar mısın yarasa?
O yüzden arkadaşlar önlemimizi alacağız. Şimdi şöyle okey. Pat pat. Çok iyi. Metodu arkadaşlar dediğim gibi o M yazan yere gidiyor. Göstereyim. Burada da Türk bayrağı var. Burayı şimdi arkadaşlar suyla dolduracağım tamamen. Tamamen arkadaşlar suyla dolduracağım. Su nerede? Şuraya su yazalım arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar dediğim gibi suyla dolduracağım. Burası göl gibi bir yer olacak. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurayı şöyle yapsam. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya koyacağım. Buraya koyacağım arkadaşlar. Evet, yağmur yağıyor şansımızdan. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yaratıcı modundayız. Böyle bir göl oldu arkadaşlar. Evet, kötü göründüğünün farkındayım ama bence idare eder. Önlem amaçlı arkadaşlar kenarlarında çitler koyacağım. Şöyle arkadaşlar çitler koyacağım. Şöyle arkadaşlar çitler koyacağım.
Buraya arkadaşlar girilemez dediğim gibi. Şuraya meşe kalasını koyalım. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Şöyle. Şuraya arkadaşlar melek mesela meşe kalası koyacağım. Şöyle. Meşe kalasları koydum arkadaşlar. Koymamın sebebi dediğim gibi bir kişi atlar falan. Evet, çitlerimizi yerleştirdik. Bence yeterli. Şimdi arkadaşlar bence başka bir yere yapmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar buraya sandık koyacağım. Bura karakol gibi yer değil de arkadaşlar, savunma yeri gibi bir yer olacak. Diğerki videoda karakol yapacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar dediğim gibi buraya sandık koyacağım arkadaşlar. Sandık koyduğum zaman da arkadaşlar buranın içinde savunma sistemleri koyacağım dediğim gibi. Yani ne? Kılıç arkadaşlar. Ok. Yay. Onları koyacağım. Hatta arkadaşlar şey planlıyorum. Buraya bir tane ok atıcı koyacağım. En mantıklısı bence öyle olur. Şuralara iki tane, buraya da iki tane olacak. Acayip iyi olur. Şimdi yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar en mantıklısı kılıç. Ve çok kılıçları yerleştirelim. En az üç tane kılıç olacak arkadaşlar. Bu önemli.
Yaratıklardan korunmak için arkadaşlar. Kasaba gibi bir yer olacak dediğim gibi arkadaşlar. Kasaba gibi ilçenin arası gibi bir yer olacak. Ondan sonra arkadaşlar yaylı tüfeği de koyalım. Buraya oklarımızı koyalım. Bence yeterli bu kadar. Buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar ne koyalım? Başka gürs en önemlisi. Bir de arkadaşlar üstün dersi de en önemlisi. Yaratıkları yenmek için şuraya koyalım bunları. Hatta buraya şunlara koymayalım arkadaşlar. Mızrağımızı, gürzümüzü buraya koyalım. Toplu bir şekilde. Diğer tarafa da arkadaşlar ne koyabiliriz? Diğer tarafa bence bir şey koymayalım. Ha, diğer tarafa arkadaşlar unutmuştum. Nether her koyalım arkadaşlar. Nether geliştirebilirsiniz gibi. Nether tozluk dediğim gibi. Onun dışında başka bir, bir şey koymayalım. Bunların hepsine koyalım arkadaşlar. Çoğunlukla koyalım. Çünkü önemli savunma için. İlçem hakkında düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce nasıl olmuş? Dedim karakol, itfaiye, hastane hepsini diğer videoda yapacağım. Şimdi bunları geliştirebildim. Bakın videoyu şu an kaç? on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar metroyu da size göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Metromuz arkadaşlar şöyle bir yer. Metro nerede? Metro. Metro arkadaşlar şurada. Buradan arkadaşlar metroya giriyorsunuz. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Açıyoruz. Aa, buraya sandık koymayı unuttum, doğru ya. Koyalım arkadaşlar sandığımızı da. Buraya arkadaşlar sandık koyup, koyup buraya arkadaşlar malzemeler koyacağım. Mesela yay da koyacağım arkadaşlar. Sadece maden arabası değil. Yay da koyacağım. Yani yolda. Şöyle arkadaşlar herhangi bir arıza olursa burayı düzeltmek için.
Maden arabası koydum. Bir de elektrikli ray, bir de normal yay. Ray. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bundan alıyoruz. Geri yerine tabii ki koyacağım. Buraya geçiyoruz. Bin diyoruz. Böyle arkadaşlar. Böyle gidiliyor, gidiliyor. Buradan arkadaşlar şehirden çıkabiliyoruz. Geldik. Size nasıl arkadaşlar, yorum atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir de aa, burayı yapmamış mıyım ben? Etkinleştirmemişim arkadaşlar. Elektrikli rayı. Redstone bloklarıyla etkinleştirebiliriz. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi sizce nasıl arkadaşlar? Tekrar dinliyorum. Bu da arkadaşlar şehre giriş. Ve geldik. Buradan alıyoruz bunu. Ondan sonra tekrardan yerine koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şuradan şuraya da bloğumuzu koyalım. Buradan geliyoruz. Burayı açıyoruz. Burayı kapatıyoruz. Ondan sonra geliştiriyoruz. Sizce nasıl arkadaşlar? Ben daha da geliştireceğim diğer videoda. Bunları yapabildim arkadaşlar videoda. Şimdi köylü de koyalım. Köylü de koyalım arkadaşlar buraya. Şöyle köylümüzü de koyalım. Allah yanlış bloğu almışım arkadaşlar. Köy yumurtası koyalım köylüleri. Yüklenmedi arkadaşlar. Şimdi yüklenir. Evet. Yüklendi. Evet arkadaşlar hazır. Bir de arkadaşlar şeyi gösterecektim size. Ee, arkadaşlar. Eğlence treni gibi bir yer yaptım arkadaşlar ben. Acayip iyi. Buradan başlıyoruz. Evet, kötü gibi görünebilir.
Hayır. Seni niye burada yarattım ben? Şimdi arkadaşlar, kötü gibi görünebilir arkadaşlar. Maden arabasını ilk önce alıyoruz. Maden arabasını alıyoruz arkadaşlar. Maden arabasını aldıktan sonra buraya koyuyoruz. Bakın buraya. Bin diyoruz. Hazır mısınız? Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şehir bayağı bir kalabalık oldu arkadaşlar. Karar verdim arkadaşlar. Burası şehir gibi bir yer olacak. Şehir olacak daha doğrusu. Şehir yapacağım arkadaşlar burayı. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer videolarımı ilginizi çekiyorsa abone olmayı, ilginizi çekmiyorsa abone olmamayı, eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı, eğer videolarımı beğenmiyorsanız dislike atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.